Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize giriş ve çalışma alanı elemanlarıyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Tinkercad'deki sağ üst köşedeki kaydol butonunu kullanarak nasıl üye olabileceğimizi, üyelik işlemlerimizi ve nasıl hesap oluşturacağımızdan bahsetmiştik. Bu dersimizde giriş yap butonunu kullanarak giriş yapacağız ve Tinkercad ekranını, çalışma alanını tanımaya başlayacağız. Öncelikle giriş yapmak için yine sağ üst köşede yer alan giriş yap butonuna tıklıyoruz. Bu butonu tıkladıktan sonra karşımıza 4 tane seçenek, buton karşımıza geliyor, düğme karşımıza geliyor. Bunlardan bir tanesi eğitimciler için, bir tanesi sınıf kodu olan öğrenciler için, eğiticisinden, öğretmeninden sınıf kodu aldıysa sınıfa katılabiliyor. Bir tanesi de öğrenci hesapları için. Biz daha önce kendi kişisel hesabımızı oluşturmuştuk. Yine buradan devam edeceğiz. Giriş işlemleri için kişisel hesapları düğmesini tıklıyoruz. Kişisel hesaplar düğmesini tıkladıktan sonra sosyal medya hesaplarımızla girebileceğimiz gibi e-posta veya kullanıcı adıyla da giriş yapabiliyoruz. Dolayısıyla biz de burayı tıklıyoruz. Bize bu ekranda e-postamızı soran bir kutucuk geliyor. Buraya hemen e-postamızı yazıyoruz. E-postamızı yazdıktan sonra da bizden parolamızı isteyecek. Sonraki butonuna e-postamızı girdikten sonra sonraki butonuna tıklıyoruz. Parolamızı istiyor. Hemen parolamızı da giriyoruz. İsterseniz her seferinde kullanıcı adı, e-posta girmemek için, parolayı tekrar tekrar girmemek için oturumunuzu açık tutu seçebilirsiniz. Ben de oturumumu açık tutu seçiyorum ve giriş yap diyorum. Giriş yaptıktan sonra Tinkercad'de 3 farklı modu var aslında. Bu 3 farklı modla ilgili tasarımlarınız diye bir bölüm geliyor. Bakın burada 3D tasarımlar, 3 boyutlu tasarımlar yapabildiğimiz, çizimler yapabildiğimiz bir bölümümüz var. Hemen altında Mikro kontrol kartlarını kullanarak, programlanabilir kartları kullanarak devre elemanlarıyla beraber ledler olur, dirençler olur, sensörler olur. Bunları kullanarak robotlar yapabiliyoruz. Devreler programlayabiliyoruz. Yine devreler bölümünden bunu yapabiliyoruz. Kod blokları diye bir bölümümüz var. Bu kod bloklarında da blok kodlarını kullanarak tasarladığımız 3 boyutlu nesnelere kod ekleyebiliyoruz. Örneğin tablo, burada masa, table örneğinde, masa örneğinde bir tane küp ekrana yerleştiriliyor. Blok kodlar kullanılarak bu masa haline getiriliyor. Biz tabii ki önce 3 boyutlu tasarımlar yapacağız. Kendi tasarımlarımızı oluşturacağız. Bunun dışında sınıflar menümüz var sol panelde. Sınıflara tıkladığımız zaman, sınıflar menüsüne tıkladığımız zaman bir sınıfa katılabiliyoruz. Eğer kodunuz varsa, öğretmeninizden sınıfa katılmak için bir kod aldıysanız sınıfa da katılabiliyorsunuz. Hemen altında tasarımlar, biraz önce bahsettik buradan, ve öğreticiler var. Bu öğreticiler kısmında da daha önce tamamladığınız yardımcı bölümlerle ilgili hangilerini tamamladınız, hangilerini tamamlamadınız onun listesi yer alıyor. Yine Tinker menüsünü, üstteki menüyü kullanarak 3D tasarım yapabiliyorsunuz. Devreler, kod blokları, bunlarla ilgili SimLab, simülasyon laboratuvarı, hareketli yani fiziksel bir yeri simüle edip, taklit edip bunu gerçekleştirebiliyorsunuz Tinkercad'de. iPad uygulaması, iPad'de uygulamalarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha gelişmiş 3 boyutlu tasarımlar yapmak için ise Autodesk Fusion 360'a bağlanabiliyorsunuz, geçebiliyorsunuz. Galeri kısmında daha önceki Tinkercad kullanıcılarının yapmış olduğu çalışmalar, bunları görebiliyorsunuz. Bunlardan kopyalanabilir, sizin kullanabildikleriniz var. Kopyalanamaz, yani sadece görebildikleriniz var. 3 boyutlu tasarımlar, devreler ve kod blokları, üçüne de buradan başkalarının yaptığı çalışmalara da ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde projeler kısmı da gerçekleştirilen projeler, sınıflar, sınıfınız varsa burada görebiliyorsunuz.
Kaynaklar kısmında da Tinkercad ile ilgili bilgilere ulaşabileceğiniz sayfalara ulaşmak için seçenekler var. Buraları kullanabiliyorsunuz. Hemen şurada profilimizle ilgili yapabileceğimiz değişiklikler var. Buradan profilimizle ilgili sınıflarımız, bildirimler, tasarımlar, yeni tasarım, bunlara ulaşabiliyoruz ve profili değiştirebiliyoruz. Buradan Tinkercad logosuna tekrar tıklıyorum ve tasarımlar menüsüne tekrar dönüyorum ve oluştur seçeneğiyle 3D tasarım, 3 boyutlu tasarımı seçerek çalışma ekranımıza geçiyoruz. Çalışma ekranına geçtiğimizde ilk yapmamız gereken şey projemize aslında bir isim vermek. Bunu otomatik olarak, şurayı kapatalım. Tinkercad otomatik olarak bir isim veriyor ama siz gene de bu otomatik isim yerine kendiniz için kolay hatırlayabileceğiniz bir isim verip Enter tuşuna basarak projenize isim verebilirsiniz. Sol kısımda şekillerimizin yer aldığı, şekillere ulaşabildiğiniz, örneğin temel şekiller, küp, silindir, küre gibi, metin gibi seçeneklerin yer aldığı bölüm yer alıyor. Buradan örneğin karakterler, yaratımlar ve karakterlere ulaşabilirsiniz. Araçlar ve makinelere ulaşabilirsiniz. Hazır görüyorsunuz roketler, tekerler, uçaklar vesaire burada yer alıyor. Yapılar ve sahneye ulaşabiliyorsunuz. Elektronikler, LED, pil, Arduino gibi seçenekler var. Bunlara ulaşabiliyorsunuz. Bu şekillere ulaşıp çalışma alanımıza, çalışma düzlemine yerleştirebiliyorsunuz. İlk olarak da bir tane temel şekillerden silindirimizi alıp sürükleyerek bir tane buraya, bir tane de şuraya iki tane silindir ekleyelim. Silindir ekledikten sonra, herhangi bir şekil eklendikten sonra şurada görüyorsunuz şekille ilgili seçeneklerin olduğu bir menü karşımıza geliyor. Bunu şuradan kapatabilirsiniz veya tekrar üzerinde değişiklik yapacağınız zaman açabilirsiniz. Şimdilik ben kapatıyorum.
Çalışma düzlemimiz genelde herhangi bir 3 boyutlu yazıcı için uygun olan büyüklük neyse ona göre ayarlanıyor. Bunu şuradan ayarlar menüsünden yapabiliyorsunuz. 200 milimetreye 200 milimetre şeklinde. Burada milimetre olarak seçilmiş birim. Gölgeleri göster, ızgarayı göster gibi seçenekler var. Ayarlar menüsünden, buradaki ayarlar menüsünden bu büyüklükleri değiştirebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Kapatalım burayı da. Çalışma düzleminde gezinmek için mouse sağ tuşuna bastığımız zaman 3 boyutlu olarak bakın istediğimiz açıdan istediğimiz şekilde görüntüleyebiliyoruz. Mouse sağ tuşunu basılı tutarak bu işlemi yapıyoruz. 3 boyutlu olarak istediğimiz açıdan çalışma düzlemini görüntülemek için bunu kullanıyoruz. Mouse'un orta tuşunu basılı tutarak çalışma düzlemini hareket ettirebiliyoruz. Aşağı, yukarı, sağ, sol olacak şekilde. Mouse sol tuşuyla da istediğimiz bir nesneyi, örneğin birinci silindiri seçmek istiyorum. İkinci silindiri seçmek istiyorum. Bu şekilde seçip çalışabiliyoruz. Şurada menülerimiz var, seçeneklerimiz var. Örneğin ana ekran görünümüne tıkladığımız zaman ilk baştaki çalışma düzlemini üstten görecek şekilde belirli bir açıda ana ekran görünümüne geçiyor. Hemen altında şekillere daha yakın, daha iyi görmek için seçili olan şekle görünümü seçili şekillere uyarla diye bir seçeneğimiz var. Yine şuradan ana ekran görünümüne geçtim. Artı butonuyla çalışma düzlemine yakınlaşıyoruz. Eksi butonuyla da çalışma düzleminden uzaklaşabiliyoruz. Burada iki boyutlu veya tekrar perspektif görünümü olmak üzere görünümler arasında geçişte yapabiliyoruz. Şöyle ana görünüme tekrar döneyim. Aynı şekilde buradan üstten, yandan küpü kullanarak, buradaki küpü kullanarak önden istediğiniz şekilde görünümü ayarlayabiliyorsunuz. Del tuşuyla Çalışma düzlemindeki nesnelerimizi silebiliyoruz. Seçili olan nesnemizi sürükle bırakla da hareket ettirebiliyoruz. Şurada kopyala yapıştır, daha doğrusu kopyala butonumuz var. Şurada yapıştır simgemiz butonumuz var. İstediğimiz nesneyi bu şekilde kopyala yapıştırla çoğaltabiliyoruz. Yine şuradaki simgemizi kullanarak çoğaltma işlemini yapabiliyoruz. Bakın tıklıyorum tekrar, tekrar istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Yine çöp tenekesi simgesiyle de seçili olan nesnemizi silebiliyoruz. Son yaptığımız işlemi geri alabiliyoruz. Son yaptığımız işlemi tekrarla, yinele yapabiliyoruz. Şunları silelim. Tekrar. Burada eğer birden fazla nesne ile aynı anda çalışacaksak, aynı işlemleri uygulamak istiyorsak şurada gruplandır seçeneğimiz var. Gruplandırdığımız zaman şekillerimiz tek bir şekil gibi hareket eder ve bu tek şekilli üzerinde çalışabiliriz. Örneğin yukarı kaldırdım, aşağı indirdim. İşte şuradan çevirebilirim. Tek bir şekilmiş gibi hareket etmiş olur. Boyutlandırabilirim, küçültebilirim. Tek bir şekilmiş gibi kullanabiliyorum. Tekrar şuradaki grubu çöz, grupla butonunun hemen yanında grubu çöz butonumuz var. Bundan da ayrı ayrı çalışıyor gibi ayrı ayrı şekiller olarak çalışmak istediğimiz zaman çalışabiliriz. Bunun dışında şurada seçeneklerimiz var. 3D tasarım, simülasyon modu. Örneğin biz silindirlerimizi hafif yukarı aldık. Simülasyon moduna geçtiğimiz zaman gerçek fiziksel bir ortamda fiziksel etkilere maruz kalarak işlemler yapılmasını sağlıyor. Örneğin bizim şu an silindirlerimiz yukarıda. Simülasyonu çalıştırdığımız zaman aşağı doğru düşüyorlar ve ters düşen var, yamuk düşen var. Buradan yapabiliyoruz. Bloklar şeklinde çalışabiliyoruz. Sanki Minecraft oyununa döndü. Yine Lego şeklinde çalışabiliyoruz. Legoları yerleştiriyormuş gibi. Yine 3 boyutlu tasarım moduna dönüyoruz. Ekran Tinkercad çalışma ekranımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.